Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi iki Ekim Cumartesi İzmir At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde on koşulu bir program vardır. Saat beşi çeyrek kala birinci koşuyla birinci altılıya, saat yedide beşinci koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek kala birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız üç numara Barış Center'a güvenebilir. üç numara Barış Center Mehmet Kaya'yla alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. İlk tane rakip önereceğim. on numara Revenant Mertcan Çelik'le ve iki numara Bank of the Sea diyeceğim Mustafa Çiçek'le. üç alternatif bankodur. Rakip on iki. Saat beşi çeyrek geçe ikinci koşu birinci altılıyan ikinci ayağıdır. Şartlı dört. dört ve yukarı Araplar iki metre kum. Burada beş numara Tayyip Baba kalemi kırdım. beş numara Tayyip Baba Onur Öztürk'le banko diyeceğim arkadaşlar. Yakın aradan koşmaktan etkilenmezse Tayyip Baba bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Saat altıda üçüncü koşu birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Burada ilk atım beş numara Kitten Girl Mustafa Çiçek'le. Daha sonra sekiz numara Prim Evera Barış Kurdu'yla, dört numara Grecia, dokuz numara Queen of Julie, yedi numara Makali ve bir numara Azimkar diyeceğim arkadaşlar. beş, sekiz, dört, dokuz, yedi, bir dedim arkadaşlar.
Saat altı buçukta dördüncü koşu. Birinci atlayan dördüncü ayağıdır. Kısa vadede üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar iki numara Gerçekçioğlu Muhammed Bir Bilgin'le alternatif bankodur. beş numara Tahir Baba'ya güvenmeyen arkadaşımız iki numara Gerçekçioğlu'nu banko olarak değerlendirebilir. Bu tayı arkadaşlar on altı gün evvel size banko olarak önerdim. Ben günlük bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. O gün ise banko olarak önerdik. Üçüncü oldu. Bizi yanılttı, mahcup duruma düşürdü. İnşallah yarın mahcup duruma düşürmez. Alternatif bankodur. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ya burada Gerçekçioğlu diyeceğiz. Ondan sonra bir sıralama vereyim arkadaşlar. Ben kapatacağım arkadaşlar. Öncelikle beş numara Gerard Mustafa Çiçek'le. Daha sonra sekiz numara Nakaştepe Bombacı Hüseyin Şimşek'le. Arkadaşlar iki alternatif bankodur. Önce rakibi beş sekiz. Bir çizgi çekelim. Bir oynayan arkadaşlarımız bir numara Çağdaş Alaçat. altı numara Güzel Muğlalı ve yedi numara İrem, İrem'imi değerlendirebilir. üçe dörde yer vermedim burada sada arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız onlar da değerlendirebilir. Saat yedide beşinci koşu. İkinci atlayan başlar. Birinci atlayan beşinci ayağıdır. Handikap on altı. üçe yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burası da zor bir koşu. Buraya yatıp dört numara Duti Buti Mehmet Kaya'yla. Daha sonra on numara Eyvah Uzun Mehmet Mersan Çelik'le. on bir numara Paramparça Alaaddin Kürülük'le. yedi numara Impossible Victory Ali Kaplan'la. on iki numara World Fest. sekiz numara Şükran Hanım. altı numara Pace. beş numara Akaba Göktuğ. bir numara Blue Thunder ve iki numara Teslifi diyeceğim. Ben buraya çok at önerdim arkadaşlar. Zor bir koşu burası. Saat yedi buçukta altıncı koşu. Birinci atlayan son ayağıdır. Kısa vade sekiz. üç yukarı İngilizler iki metre çim. Buraya ilk atım üç numara Full Throttle Mehmet Bin Bilgin'le. Tasvaya yedi numara Treyfant'ın Nurettin Şen'le. iki numara Kepolos Bekir Mert Mırık'la. Ve son olarak ağır küllü olsa bir numara Çakırdağlı diyeceğim Nevzat Avcı'yla. üç, yedi, iki, bir. İnşallah bu dört atla burayı geçeriz arkadaşlar.
Saat sekizde yedinci koşu. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. Bundan on dört gün evvel de size alternatif banko olarak önerdiğim beş numara Dirlik tekrar alternatif bankodur. beş numara Dirlik o gün ikinci oldu arkadaşlar. on dört gün evvel size alternatif banko olarak önerdim. Yarın da alternatif bankodur. Dileyen arkadaşımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Önce rakibi dört numara Fırat Baba. Daha sonra iki numara Son Parıltı. bir numara Holigan. yedi numara Yiğit Oğlum. dokuz numara Siyah Üzüm. on iki numara Gençberk. on numara Birsende Faust ve altı numara Tunçar diyeceğim. beş alternatif bankodur. Rakip dört, iki, bir, yedi, dokuz, on iki, on, altıdık arkadaşlar. Saat sekiz buçukta sekizinci koşu. Açık üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Burada altı numara Samuray Kajiki Barış Kurdu'yla alternatif bankodur. altı numara Samuray Kajiki Barış Kurdu'yla alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Güvenmeyen arkadaşımız beş numara Dragon Fire Mustafa Çiçek'le. dört numara Bosfor Gökhan Gökçe'yle. on numara Odacini Mehmet Gönültaş'la. iki numara Batuhan diyeceğim Görkem Özçelik'le. Burada arkadaşlar bir de ses sürprize bir oynayan arkadaşlarımız bu on bir numara rotasız kaptan meydan atı da olsa tabii bir tay dileyen arkadaşlarımız bir oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. altı altı bankodur. Rakip dört, beş, on, iki daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu on bir numara rotasız kaptanı değerlendirebilir. Gelse bütün kuponlar yırtılır. Onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Saat dokuzda dokuzuncu koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Bunu ilk atın dokuz numara Smart Illusion Ersan Çelik'le Kurtelen Taydır. Daha sonra üç numara Erus Mehmet Gönültaş'la. yedi numara Obit Görkem Özçelik'le. altı numara Master Strong Nevzat Avcı'yla. iki numara Brave Bulut Hüseyin Şimşek'le.
dört numara Freedom Forever diyeceğim Gökhan Gökçe ile. dokuz, üç, yedi, altı, iki, dört numara arkadaşlar. Saat dokuz buçukta onuncu koşu ikinci atlayan son ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada dokuz numara Leon Song Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. dokuz numara Leon Song Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. İkinci atlayan üzerinde kurgumuzu son ayağa getirdik. Burada dokuz numara Leon Song'a kalemi kırdık. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutunuz atların üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.